Bugünkü videoda abi abimin dünyasına gizlice girdim. Gizlice abimin dünyasına girdim yani. Ve şu an ondan gizli oynayacağım. Uuu, balta bırakmış adam. Kral ya, kral. Uuu, gizli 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 gelişmemiz lazım. Oh, koş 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 koş. Arkadaşlar koş, koşuyorum. Gizli gelişmemiz lazım. Gizli mi gizli? Abi abi. Heh, heh, heh. Uzakta uzaktan gelişim için ben koyun kesiyorum. Yatak için yani. Arkadaşlar bu arada bu set seed. Size söyleyeyim. Yani god seed diyelim. Düştük. Ama madene girmek iyi bir şey oldu. Şu çok ses çıkıyor ya. Onu kılıçla pataklayacağız. Bacak sürümünde arkadaşlar. Hayır, burada oynama.
Konuşuyorum.
Arkadaşlar demir, demirimizi kazıyoruz. İlk demirlerimiz.
Slime gördüm. Umarım dokuzdan fazla slime ball çıkar. Ya umarım fazla çıkar dedim, bir tane çıktı. Çok sinir bozucu oldu. Bayağı bir demir kazıyoruz ya. yirmi iki. Arkadaşlar bu set olduğu için bunu bu kadar fazla veriyorum. Bu seti biz PlayStation beşte de kullanıyoruz. Aa, admin boğulmuş tarafından kazığa oturuldu. Ölmüş be admin. Hayır. Admin'e gitmek istemiyorum. Admin'e gitmek istemiyorum. Admin'in yanına gitmedim. Tamam tamam tamam. Ölmedim ölmedim ölmedim. Koş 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 koş. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz oldu mu? dokuz olmuş, dokuz olmuş. Madende gelişeceğiz ya. Adam da bir demir golemi kesmiş. Burada çakal çakal madende şey oluyoruz. Madende gelişiyoruz. Arkadaşlar çok sinir bozucu olmaya başladı artık. Çünkü abim orada rahat rahat gelişiyor. Ben madende gelişiyorum. Rahat rahat. Demir golem kesti. Tabii ben yetişemedim. Hani yetişsem de görürdü. Arkadaşlar beni anlamasın diye böyle kızla girdim. Anlamasın. Oo, git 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 git. Arkadaşlar telefondan oynuyorum üzgünüm.
O yüzden bu kadar şey. Yani anlamışsındır zaten. Ay, anlamışsındır sizin. Anlamışsın. Ya ne diyorum ben? Ay, ay. Anlamışsınızdır diye, diyeceğimi saçma sapan şeyler diyorum. Uf. Bu ne ya? Artık bir yukarı çıkma zamanı geldi. Arkadaşlar bu arada büyük ihtimalle envanteri koru açık. Büyük ihtimalle. Şuradan bir bakalım. Evet açık. Tamam. Sıkıntı yok. Yok abi. Arkadaşlar bu arada oto zıplamayı açmıyorum bilerek. Beni sinirlendiriyor parkurlarda. Düşürüyor beni boşuna. Hareket etti, ettiğimde düşürüyor beni. O yüzden oto zıplamayı açmıyorum. on sekiz. Yanlış koydum ama almak istemiyorum. Dur dur, yanlış kazdım ya. İşte biliyorum bir, bir taş koymama gerek yoktu ama koydum işte. Aa. O zaman karşılaşacağımızı bilmiyorum ya abimle. Hazırlıklı olmak istiyorum. Bekliyorum şu an onu ya. Çok sıkıcı değil mi beklemek? Ya bir tane daha. Ya bir tane daha odun, odunum olsaydı keşke. Yani kalas. Odun derken kalas. İşte ben bu videoyu bitiriyorum. Yani bugün aynı videonun ikincisi gelecek. Hadi görüşürüz.